Evet arkadaşlar, üç yirmi C versus Z dört basacak şimdi bu videoda. Bakın arabalara, bu turbolu, bu da hızlandırılmış bir Z dört. Normalde tabii ki de üç Z dört geçer. Ama turbo olduğu için üç yirmi çok geçer. Bu da hızlandırdığı için göreceğiz. Bakalım hadi. Başladı. Tabii ki de üç yirmi C önden kalkar. Ama sonradan belki geçer. Çok önden kalktı. Çok hızlı gidiyordu. Evet, çok hızlı. Yollar görünmüyordu. O da neydi? Arkadan bir Honda Civic Type R geldi. Ve geçti. Bir baktık. H P üç. Yani F K sekiz Type R hepsini geçti. yirmi C hemen arkasındaydı. Z dört'ü de unutmamalı. Sonra Z dört tüm hızıyla bir vitese dokundu ve hepsini aralarından geçti. Durun bir dakika, tutmak çok zor. Tablet çok koskoca. Evet, Z dört birinciydi ve birinci Z dört. Hemen arkasında Honda Type R ve üç yirmi C. Neyse, hadi bu videonun da sonuna geldik. Bakın şurada bir araba daha duruyor. Aa, bu da polis arabası. Polis arabası da hemen arkalarından gel. Bu videonun sonuna <laughs> gelmemiştik. Ve bunlar hemen kaçmaya başladı. Polis arabası Dodge Challenger olduğu için hemen bunların önünü kesti. Ve bunlar tutuklandı. Neyse, hadi bu videonun da sonuna geldik. Like at. İstediğin kadar at yani, umurumda değil. Neyse, hadi bye.